Merhabalar. Bugün sizlere kısaca BIST yüz, Euro dolar ve ons altın yönelik beklentilerimizi paylaşmaya çalışacağım. BIST yüz endeksiyle başlamak gerekirse geçtiğimiz hafta itibariyle endeks diğer gelişmekte olan ülke borsalarına göre bir miktar negatif ayrışsa da Cuma günü yapmış olduğu kapanış ve momentumun tekrardan hızlanması yeni haftada da yükselişleri destekleyebilir. Özellikle takip edeceğimiz nokta bin yetmiş beş seviyesi. Endeks bin yetmiş beş destek seviyesinin aşağısına birkaç defa sarksa da kalıcı olmadı ve bu bölgeden alımların yaşandığını görüyoruz. Ve bin yetmiş beş seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlanması halinde yukarı yönlü hareketler kademe olarak bin yüz ve bin yüz yirmi beş bölgesine doğru sürebilir. Ancak bin yüz yirmi beş seviyesinde önemli direnç olarak hala takip ediyoruz. Bu bölgenin de üzerine endeks birkaç defa çıktı ama kalıcı olamadı. Şu anki görüntüde bin yetmiş beş ve bin yüz yirmi beş arasında yatay bir bantla karşılaşabiliriz. Bu bant aralığı ne tarafa doğru kırıldığı biraz endeksin yönünde belirleyici olacak. Eğer bin yüz yirmi beş seviyesinin biz yukarı yönde kırıldığını görürsek endeks tarafında yeni yukarı yönlü hareketler ve bir ralli başlama ihtimalini masada tutuyoruz. Tabii ki bankacılık endeksinin performansı da oldukça belirleyici olacak. Çünkü yılbaşından bu yana bankacılık endeksi yüzde otuzluk bir değer kaybı yaşadı ve BIST yüz endeksindeki yükselişlerin önüne geçtiğini gördük. Yeni haftada bankacılık endeksinde bir hafif bir toparlanma olması halinde BIST yüz endeksinin geneline yansımasını bekliyoruz. Euro dolar paritesi devam edecek olursak özellikle parite tarafında hem Avrupa Merkez Bankası'nın hem de Fed'in önemli açıklamaları var. Özellikle Jackson Hole zirvesinde Fed Başkanı Jerome Powell'ın esnek enflasyon hedeflemesine geçeceğini belirtmesi sonrası, yani Fed daha öncesinde yüzde ikilik enflasyon hedefine yaklaşınca para politikasında sıkılaştırmaya gidiyordu. Ancak yüzde ikilik enflasyon hedefinin daha esnek olacağını söylemesiyle birlikte piyasalar Fed'in genişleyici para politikasının uzun bir süre devam edeceğine yönelik beklentileri fiyatladı ve biz, ve biz de paritenin bir yirmi bölgesini test ettiğini gördük. Yine bir yirmi seviyesi belirleyici olacak parite tarafında, çünkü Euro'nun da değer kazanması Avrupa Merkez Bankası'nı rahatsız ediyor. Çünkü orada da enflasyon ve enflasyon beklentinin düşmesine sebebiyet veriyor Euro'nun değer kazanması. Özellikle bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısını takip edeceğiz. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın Euro'nun değer kazanması ve enflasyon beklentilerine yönelik açıklamalar önemli olabilir. Ancak paritede yukarı yönlü hareketlerin devamını görmek istiyorsak bir yirmi seviyesinin aşılması önemli olacaktır. Aksi halde yatay bir kanal içerisinde özellikle kısa vadede bir on yedi destek seviyesini takip ediyoruz. bir on yedi destek ve yukarıda ise bir on dokuz, onun üzerinde ise bir yirmi direnç olmak üzere paritede yatay bir kanal olduğunu görebiliriz. Fakat Avrupa Merkez Bankası'nın açıklamaları önemli olacak.
Ons altın tarafına bakmak gerekirse iki bin seviyelerini test etmesinin ardından geri çekilmesini hızlandırdı ve bin dokuz yüz seviyesine bir destek oluşturduğunu görüyoruz ons altının. bin dokuz yüz seviyesi birkaç defa test edildi ama aşağı yönlü geçilemedi. Şu an itibariyle bin dokuz yüz seviyesinin üzerine kalıcılık sağlanması halinde yukarı yönlü hareketlerin kademeli olarak biz tekrardan bin dokuz yüz seksen ve iki bin bölgesine doğru devam ettiğini görebiliriz. Ama ons altında yükselişin devamı için iki bin seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlanması önemli olacaktır. Tabii ki doların değer kaybı ons altınla beraber diğer emtiaları da olumlu etkileyebiliyor. Ancak ons altında takip ettiğimiz en önemli şey Amerikan tahvil faiz oranları oluyor. Özellikle iki yıl tahvil faiz oranlarının görüntüsü ve tahvil faiz oranlarının zayıf olması, düşük seviyelerde seyretmesi ons altın için önemli bir destekleyici unsur niteliğinde. iki bin seviyesi ise önemli bir direnç olarak takip ediyoruz. Yine bu bölgenin aşılıp aşılmayacağı önemli olacak gibi duruyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.